Merhaba sevgili dostlar. Aslanın İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray-Konyaspor'un maç önü e, videosunda yorum yapacağım. Öncelikle abone olmanızı, yorum atmanızı ve beğeni yap atmanızı bekliyorum. E, attığınız yorumları okuyorum. E, elimden geldiğince şartları da güzelleştirmeye çalışıyorum. İnşallah daha iyi olur olacaktır da. Galatasaray Konya maçına hızlıca geçecek olursak, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde aldığı beş birlik mağlubiyetten sonra bol pozisyonlu geçeceğini düşündüğüm maçın. Ee, yine Galatasaray'ın üstünlüğüyle geçecektir. Çünkü az önce Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi sonucu Galatasaray'a fırsat doğdu. Ve Galatasaray bu fırsatı değerlendirecektir. Ee, Galatasaray Şampiyonlar Ligi mağlubiyetinden sonra nasıl çıkacak ben gerçekten merak ediyorum ama yani benim bildiğim hani ligde çok fazla öyle sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ee, Osimhen'in oynayacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimal Alanya, Alanya maçında kalacaktır. Alanya maçında e, ikinci yarı kendi deneyip Liverpool maçında e, ilk on bir olmak isteyecektir. Çünkü Osimhen sağlamcıdır. E, sağlam olmak istiyor ve sağlam olmadığı yerde oynamak istemiyor. Ee, bir diğer konu e, kimler oynayacak? Bence Okan Hoca Sané'yi kesecektir. Barış, Yunus, e, Icardi oynayacaktır. E, çünkü e, Sané verildiği şansı yeteri kadar verdi. E, ben Sané'nin e, daha az forma almasını bekliyorum. E, çünkü artık takıma adapte olmasının üstünden altı maç geçti. E, hazırlık maçı da var biliyorsunuz. E, onu da oynadı. Hani Sané'nin artık bir şeyler göstermesi lazımdı ve gösteremedi. Bence artık kıza yani yedeğe çekilmesi lazım. Yedekten girecektir Konya maçında diye düşünüyorum. Ee, ilk on birim şöyle olacağını düşünüyorum. Kalede Uğurcan, sağ bek Şalay, sol bek e, İsmail Jakobs'u bekliyorum. Abdülkerim, Davinson, e, önlerinde Torreira, Sara, e, İlkay, e, sağ Yunus, sol Barış, forvet Icardi. E, Icardi inşallah biraz daha hareketli olur. O kiloyla nasıl olacağını bilmiyorum. Konyaspor'da Recep Uçar iki bin yirmi ikide e, şey iki bin yirmi dörtten beri e, Konyaspor'un başında. Genellikle e, kontra e, ve direkt hücumları destekleyen oyuncuları var. E, özellikle hava toplarında Umut Nayir çok iyi. E, gerçekten hani Davinson'la Abdülkerim'in bu konuda dikkatli olması lazım.
Okan Hoca'nın e, bu konuda bir de Alessandro, Melih ve e, nasıl söyleyeyim Enis Bardi gibi oyuncuları var. E, bir de Beşiktaş'tan tanıdığımız Jackson Muleka var. E, gerçekten e, iyi bir takım. E, savunmasında Adil ve Guilherme'yi tanıyorum. Hani diğer oyuncuları e, işte e, Egemen diye bir stoper oynamış çoktur. E, kalecisi de iyi. Bulduğumuz pozisyonları değerlendirmemiz lazım. E, Konyaspor en son Alanya'ya iki bir yenildi ve bu maçı ardından galibiyet ya da puan almak isteyecektir Galatasaray'dan. Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı sonrası bence e, toparlayacaksa bu maçta toparlayacaktır ve benim kişisel ter, e, düşüncem Galatasaray'ın e, bir gol atıp rolanti değil de iki atıp rolanti değil de ne kadar atabiliyorsa atsın ve kendini o psikolojiden kurtarsın. Ben o psikolojide olacağını, olacağını düşünmüyorum. Çünkü Okan Hoca kesinlikle hani bu mağlubiyetin üstüne puan kaybından sonra e, eğer bir sıkıntı olacaksa yani gelecek Alanya maçını da etkiler ve daha da sıkıntı olur. Ee, bir önceki Şampiyonlar Ligi maçı sonrası yaptığım videoda söylemiştim. Liverpool maçı Okan Hoca için çok önemli. O maça kadar puan kaybetmemesi lazım. E, puan kaybında ve Liverpool maçında herhangi bir kazada Allah korusun sıkıntı yaşayacaktır. E, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler. Galatasaray'la kalın.